Geri.
Tamam.
Çık geri abi, çık geri.
Tamam.
Sultan Cenderme küçülme basmış.
Ver hemen.
Tut abi, tut. Tamam dön Just'a, Just'a dön, Just'a dön. Mayıs'ı düştü. Tekle. Tekle kafamda.
Tamam.
Tekle. Devam et. Öbür Priest'e koş, öbür Priest'e koş. Paraziti düştü. Torunu kaldırdım.
Malisi de düştü. Tek yer.
Torunu kaldırdım.
Bir asas TC'ydi bizden. Zehir kürünü aldım Malatya'dan.
Sildim seni. Çık geri kanka.
Tamam. Kapan aldım. Kap neredesin?
Kapan ol, çık kanka. Dağlara bayırlara koştun. Çık geri kanka. Aldım kürünü. Çık geri durma. Çık geri durma. Çık geri durma. DV atarsa kürünü kaldıracağım abi. Durma.
Ulan nasıl yetişti bunlar oraya?
Yetişsin, sıkıntı yok. Yetişsin. Sıkıntı yok. Bizim cihaz geliyor mu Şems?
Geliyorum geliyorum kanka, DC yedim.
4 asası 2 asası bulduk ama.
Abi yapacağımız tek şey. Parti başkanı Asas'a koş, Priest'e koş, ondan sonra öbürüne geç. Koş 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 koş. Bekle 3, bekle 2.
Evet.
Lady'yi tut, Lady'yi tut, Lady'yi tut. Lady'nin parası düştü. Tekle.
Malatya sen durma, ölme.
Aldım 960.
Süper.
Kapan ol, çık kanka, çık geri, ölmediler. Ha adamsın lan sen.
Ben
Adam uğraşıyor. <laughs> Ver abi.
Just'u tut, Just'u tut. Just'un parası düştü, toru düştü.
Evet. Malisi de düştü.
Tekle abi, tekle abi, tekle abi.
Malatya'ya kür aldım ben.
Adamsın. Lady'ye dön, Lady'ye dön, Lady'ye dön.
Ulan ne adamsınız be.
Malisi düştü. Malisi düştü.
geldim.
R'deyim ben ona.
Gel kanka bizim bol girişe doğru. Bir anda şeye dön, bir anda şeye dön. Memati arkada paraziti düştü, Malisi düştü. Tekle kanka.
Tamam. Çift Malis peki daha iyi teker.
Tekle kanka. Çık geri, çık geri, çık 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 çık.
Cenderme gibi ama.
Oğlum kafamda iki tane priest asaslar var. Lady Jack'i tut, paraziti düştü, Malisi düştü. Tekle. Bendeler, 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 bendeler.
Aldım onu. Kürünü al kankası kendin.
Beni tut, beni tut, beni tut. Kürüm gelmesin, beni tut. Lady Jack'i tekrar tut. Aldım kanka partiye seni. Just'a dön, Just'a dön parti başkanı. Paraziti düştü, Malisi düştü. Tekle.
Çık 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 çık.
Tekle kanka, tekle.
Malatya kürünü aldım abi.
Kendi kürümü aldım ben. Çok güzel aldım.
Kanka 10 aldım sana.
Adamsın. Kendi kürümü aldım.
Bana minör tutun biraz.
Kendi kürümü aldım. Sana ben 960'ını kaldırdım. Kafasına toru basacağım.
Tamam aldım sonra.
Asas tut, asas tut. Memati tut, Memati tut. Memati tekle, tekle full.
Caza kür aldım.
Bendeler, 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 bendeler.
Sana mı attı? Yetişir mi lan o 10? Kür al. Ben de öleceğim, ben de öleceğim.
Tuttum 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 tuttum.
Ben kendi kürümü aldım. Ben kendi kürümü aldım.
Tamam.
Rahatım. Kafamda Sultan Jenderme. Dön. Paraziti düştü.
Şaka aldım kür.
Malisi düştü. Anti koronanın kafasında. Parazit malisi. Anti korona kürünü aldım kanka.
Caza ben aldım kür. Bana attı.
Aldım 960'ını.
Süpersin ya. Mükemmel zamanlama.
Aldım ikinci kürünü. Memati'yi tut. Memati'yi tut. Lady Jack'e dön.
Ben de sana kür aldım.
Lady Jack 3, 2, 1 full. Full. Kes abi. Tek atacaksın. Adamsın. Öbür Priest'i de kes.
Caza kür aldım.
Öbür Priest'i kes.
Ölebilirim.
Öldün sen. Priest'i kes.
Aynen.
Parti başkanı Priest'i kes. Parti başkanı Priest'i kes. Parti başkanı Priest'i kes.
Sen
Beni tut. Beni tut. Beni tut. Beni tut. Elimi kaldırmıyor. Elimi kaldırmıyor. Elimi kaldırmıyor. Kaldırdı.
diğer priest öldü.
Harikasın. Harikasın. Beni tut.
Öldü.
Beni tut. Beni tut. Harikasın. Polat paraziti düştü. Polat'ın malisi düştü. Tek alan düşmedi lan.
Sendeyim 1920.
Düşmedi lan.
Bırakmıyorum.
Beni bırakma sen. Sen beni bırakma. Polat'a devam et.
Ölümüne duruyor.
Polat'ın malisi düştü.
Bir anda bana atabilir aman havayı.
Abi vursana şuna ya.
İçinde Sultan Cenderme var.
SV, SV bitti beyler.
Sultan Cenderme parası düştü.
Atıyorum.
Anti Corona'ya SV. Caza kür aldım.
Hemen.
Yaptım ya.
Süpersin. Son şans.
Tamam, son şans.
Kap kür.
Memati'yi tut, Memati'yi tut, Memati 3, 2, 1 parası düştü, Malisi düştü.
Bak kür aldım bu sefer sana, sen almıyorsun diye.
Tamam, tamam, güzel.
Tuttum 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 tuttum.
Sultan'a dön ya, Sultan'a dön, Malisi düştü.
Malisli, Malisli tek.
Arkana dön, Memati, Memati parasını atacağım. Memati girdi dibine 3, 2, 1 parası düştü. Torunu verdim abi, toru da düştü.
Caz kür attım sana. Şansı seri kapım kür.
Harikasın. Harikasın. Polat'ı tut bekle. Polat'ı tut bekle. 3, 2, 1 girdi dibine düştü. Dön Priest'e, dön Priest'e, dön Priest'e, dön Priest'e en sağda.
Malis.
En sağda Jus. 3, 2, 1 parası düştü.
R'deyim ona.
Tekle.
Sana kür aldım. Potiç kanka aldım onu da. Uf.
Harikasın bebeğim.
Mevzu geldi.
Lady 3, 2, 1 Malisi düştü Lady'nin.
Kaldıracak.
Bak bir anda Memati'ye dön, bir anda Memati'ye dön. En solda parası düştü. Torunu verdim.
Arkanda Polat, Malisli o da.
Tamam. Cenderme var. Sultan Cenderme var. Tut.
Sen de heldeyim kanka.
Tut. Tut. Tut.
Heldeyim, sana kürünü almam lazım.
Parasını attım. Parasını attım. Sultan'ı tekle.
Kapa kür aldım mı?
Malisini tekrar attım. Tekrar attım. Kafamda Memati var. Dön Memati'ye.
Aldım ben senin kürünü.
Dön Memati'ye. Parası düştü. Bana her tut kanka.
Onu aldım sana.
Parasını attım. Malisini attım Memati'ye.
Tamam heldeyim.
Memati full.
Bana doğru gel. Kürünü al.
Memati full. Bende de kanka. Bende de.
Aldım ben senin kürünü.
Kürümü al kanka. Arkanda Sultan Cenderme 3, 2, 1 parası düştü.
Kopa attılar. Aldım onu kanka.
Malisini kaldırdım. Full.
Kürünü aldım onun.
Tekle. Harikasın.
Dayan, dayan pot içiyorum sana.
Polat'ı tut. Polat'ın Malisi düştü. Yılmaz burada değil kanka.
Malatya'dalar galiba.
Malisini at.
Malatya. Dayan.
Şu bizim adam bak, tek adam tek tekliyor ha bak.
Kür arkasına gidiyor.
İçinde Just for Baby var. Devam et, devam et, devam et. Birledim, Malisini attım kanka. Malisli. Hemen içine gelen Memati. Memati'nin parası düştü. Dön aynı anda vur. Dön aynı anda vur.
Malatya. Yılmaz'ı aldım kür.
Aynı anda vur. Al, açtım kürünü.
Caberak.
Just for Baby tut. Parazit Malisi. Just for Baby parazit Malisi. Tekle.
Malatya aldım kür.
Çık yere. Çık geri kanka. Adamsın. Çık geri.
Gel Yılmaz şunu.
İkincisini de aldım. Çık yere abi, çık.
Malatya.
Atak verme. Çık geri. Çık. Dön şimdi arkana, dön şimdi Asas en başta gelen.
Aldım kürünü.
Abdülhey parazit torlu. Tekle.
Malatya aldım kür.
Devam et. Öbür ası devam et. Kaçma kaçma kaçma, devam et. Yılmaz'ın kürü bende.
Yılmaz'ı da aldım. Tamam.
Devam et, devam et, devam et. Tut Malisini kanka. Frost'un dibine gir. Frost'un dibine gir. 3 2 1 parasını attım, Malisini attım.
Çok arkadayım. Yemez.
Tekle. Frost.
Arkadaki Priest'i atarım.
At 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 at.
Sol.
Dal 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 dal. Dal abi dal.
Malisli. Tek.
Başlattım abi kaydı. Tut abi Polat'ı, tut abi Polat'ı.
Malisli var.
Polat'a ezik attım. Polat'a ezik attım. Çıktım bir tur geri.
Priest'e kür attım.
Koş abi Lady Jack'e koş.
Just.
Lady Jack'e koş.
Aldım kürünü.
Lady Jack'in parası düştü, Malisi düştü. Tek at. Tek at.
Bir daha kürünü aldım. Tap.
Kapan ol, aldım kürünü Malatya. Keşke işlerine durmasan. Aldım bir 960. İçinde Polat var, küçülme basmış.
Tamam kürünü aldım.
Parasını attım, Malisi kalktı.
Malisli. Malisli.
Tamam.
Tek.
Tamam. Caz'ın kürünü aldım ben.
İki kür aldım. Tamam.
Adamsın. Caz'ın ikisini aldım.
Bir daha attılar caza. 1920'deyim ona.
Tor basıyorum abi. Tor basıyorum. Lady Jack'e koş.
Bir daha aldım.
Lady Jack'e koş. Parazit torlu. Parazit torlu. Tek atacağım. Tek atacağım. Parazit torlu kürü gelmedi.
Çap aldım.
Arkasın. Arkasın. Sultan Cenderme'nin Malisini attım. Devam et. Malatya Spor'dayım. Devam et abi.
Sultancan'ın Malisli.
Memati'ye dön, bir anda paraziti düştü. Arkamda DB yiyorum lan.
Ne yapıyor amına koyayım?
Arkamda DB yiyorum oğlum.
Kürünü aldım.
Dönsene Priest'e. Priest'e dön. Priest'e dön. Malisi düştü. Tekle Priest'e.
Just baby.
Malatya'yı aldım ben kes.
Parazit Maris. Parazit Maris. Tekrar.
Abi mükemmel almışım.
Kaldırdım ben.
Aldım kür.
Tamam.
Tam çapatı.
Jaz'ın kürünü aldım ben. Çık geri bir tur. Anti toran aldım kürünü.
Malatya'ya kür aldım ben direkt. Almadım, şimdi aldım Malatya'ya kür.
Al kanka. Çapan 10'la 960 aldım. Sultan Cenderme tut içinde. Küçüme bas. Paraziti düştü. Malisi düştü. Tekrar.
Kendimi kür aldım.
Harikasın lan Caz.
Cazdalar.
Harikasın. Aldım kürünü ben onu. Toru bastım abi.
Tamam.
Memati tut.
Bir de var.
Memati. Lady Jack'e koş. Lady Jack'e koş. Parazitini de attım torlu. Parazitini de attım torlu.
Senin kürünü aldım ben.
Tek yiyecek. Attım tekrar parazit. Tekrar Malisini attım.
Birisi atacak. Birisi kür attım ben.
DB'liyim.
Mükemmel kür.
Çık geri, çık geri, çık geri aldım bir 960. Arkandaki Just'u tut, Just'u tut.
Ben de onu aldım.
Dön Just'a, paraziti düştü, Malisi düştü. Tek at. Çık çık çık, iyice çık.
No.
Aldım onu. Malatya kür.
Bende mana yok. Al işte.
SB'ni atıyorum.
Ben oturuyorum kanka, mana dolsun.
Sana onu aldım. Kür atın preste.
Ben aldım.
Kanka beni salın, beni salın. Ben oturuyorum biraz, mana dolsun.
Küme attı, kapı attı.
Çık geri, çık geri, çık geri bana doğru.
Bence torla.
Just'u tut, Just'u tut, Just 3, 2, 1.
Malatya'ya attım ben.
Paraziti düştü, tekle. Tekle Malisini kaldırdım.
Malatya'yı aldı.
Polat'ın Malisi düştü. Polat'ın Malisi düştü. Devam et, ezik oyna.
Kapıyı aldım kür.
Ezik oyna. Kaldır kanka sen onu.
Rest attım kanka.
Eyes in the
Tamam çık geri, çık geri. Manam dolsun.
Şimdi açık.
Çık geri.
sky, gazing far into the night.
Çık geri, Priest'e geçti gelme bize kanka. Manam dolsun.
I raise my hand to the fire, but it's no
Yok mu manamız yapalım?
Çık geri, çık geri, çık geri.
use, 'cause you can't stop it from shining through.
Vurmuyor lan o.
It's true, baby, let
Dur abi.
Bak bak bak.
the light
Çapan aldım kürünü. Dön
Aldım
shine
arkanda Memati.
bloklarım kanka.
Dön arkanda Memati.
through. If you believe it's
Çevir. Lady, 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 Lady. 3, 2, 1.
Ceza
Parası
true, baby, won't
aldım ben.
düştü, Malisi kaldırdım.
you let the light shine through for you, for you, for you,
Tor basıyorum abi. Koş koş. Koş. Priest'e kafa. Just'a kafa.
Bir daha aldım.
Just'a kafa. Just'a kafa. Just'a kafa. Kür almadım. Parası düştü.
Malatya'yı aldım ben de.
Tek yiyecek. Tek yiyecek. Tek yiyecek. Tamam. Dön şimdi öbür Priest'e. Dön şimdi öbür Priest'e.
Bize attı.
Bırakma. Bırakma.
Koş kürünü aldım.
Force. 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 Bırakma. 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 Kür aldım. Kür aldım. Bırakma. Fullledim. Fullledim. Bırakma. Bırakma abi. Dön şimdi Lady Jack'e 3, 2, 1. Lady Jack tek yiyecek.
Caz buraya gel.
Lady Jack tek yiyecek. Bırakma Lady Jack'i. Bırakma Lady Jack'i.
Tepe kür aldım.
Bırakma. Atak ver abi. Tek asas bak yiyecek ha utanmasa. Tek asas yiyecek. Polat'ı tut. Polat 3. Polat 2. 1. Koş abi. Lady Jack'e dön bir anda parası düştü.
Malatya kürünü aldım.
Malisi düştü. Tek at. Tek at Lady Jack'e.
10K'nı aldım.
Kaldırdım kanka. Kaldırdım kanka. Kaldırdım. Koş abi üzerine koş. Tek pres kaldı zaten. Torunu bastım abi. Torunu bastım. Torunu bastım. Asas tutuyorsun abi. Abdülhey'deyim. Abdülhey parası 3, 2, 1.
Kapa kürü aldım.
Tekle. Tekle Abdülhey. Adam. Polat'a dön. Polat'a dön. Malisi düştü. Tek. Tekle. Ezik oyna. Ezik oyna. Ezik oyna. Ezik oyna. Memati var. Memati değil. Memati en arkada. Parası düştü. Malisi düştü. Tek at. Tek at.
Kapa kürü aldım ben.
Tek at. Tek at. Full abi.
La dokun
Sana
Lan bir dokun.
ya.
Lady Jack'e dön bir anda.
ben kür aldım direkt.
Lady Jack'e dön bir anda. Lady Jack'e dön.
Kürünü al kanka. 10 attım sana.
Bana bir rez ver. Bana bir rez al. Bana bir rez al.
Lady'deyim.
Attım.
Harikasın. Lady'ye devam et. Ezik skill oyna. Ezik skill oyna. Sultan Cenderme. Küçüme bas. 3, 2, 1. Dön. Parası düştü. Maçını kaldırdım.
Malisli teker.
Tek. Tek yiyecek abi. Harikasın. Dön şimdi Lady'ye. Lady'yi tek abi. Lady'nin malisini attım.
Aldım kapı kür.
Lady'nin malisini attım. Tek abi. Bir anda Polat'a dön. Polat'a uza. Polat'a uza. Parası düştü. Torunu verdim. Torunu verdim. Torunu da verdim.
Malisli de var. Tek yer.
Full. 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 Full.
Abi artık bir videodayız. Yeni bir challenge abi. Boş Priest'te ya. Ne kadar boş denir bilmiyorum da bir tık dayansın diye, bir nebze dayansın diye. Böyle bir çar yaptım abi. Küpeleri de yok gördüğünüz gibi. Bir tek 7 kolluk, gerisi artı 6 set abi. Ben Serkan. Bugün sizlerle beraber yargılı atacağız Priest'te. Abi yargılı alabiliriz çünkü item yok. Bakalım neler yapacağız. Hep beraber izleyelim, görelim. Videoya geçelim. Abone olup like attığınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşçakalın.